Bakanlar Kurulumuzun rutin kararları olarak aldığı mal ve hizmetler yasası kapsamında yapılan değişiklik yasa tasarısı ile belediyelerimize denetim yetkisi verilmesi konusunda bir karar üretmiş bulunmaktayız. Bunun yanında Turizm ve Çevre Bakanlığımızın ülkemizde uzun zamandır ihtiyaç duyduğumuz atık yönetim tüzüğü geçirilmiştir ki bu atık yönetim tüzüğü, tüzüğü çerçevesinde atıkların oluşumundan bertaraf edilmesine kadar çevre ve insan sağlığına zarar vermeden bu işlemlerin yapılması, atık oluşumunun azaltılması, atıkların yeniden kullanımı, geri dönüşüm ve geri kazanım gibi yollar ve doğal kaynakların kullanımının azaltılması hedeflenmektedir. Bunun yanında yine Bakanlar Kurulumuz geçirmiş olduğu bir kararla da e, bakanlıklar ve bağlı kuruluşlardan kendi bütçelerinin yüzde onuna kadar tasarruf yapmaları konusunda da bir tedbir kararı üretmiş bulunmaktadır. Bunun yanında hepinizin çok iyi bildiği gibi geçtiğimiz günlerde açıklamış olduğumuz ve reel sektöre destek vermek adına bin, öz, e, bin küçük esnafımıza yüz milyon Türk lirası kredi ve bunun yanında da yirmi milyon Türk lirası kredi, e, kira kredi desteğinin verilmesiyle ilgili olarak dün hem Merkez Bankası Başkanımız hem de Bankalar Birliği ile yapmış olduğumuz görüşmeden sonra bugün itibariyle tüm bankalarla Merkez Bankamız bu konuda bir protokol imzalayarak bütün bu yüz milyonluk kredinin küçük işletmelerimize, reel sektöre ve yirmi milyon Türk liralık kira yardımının da keza aynı şekilde verilebilmesi için protokoller tamamlanmıştır. Pazartesi gün, yani yirmi iki Şubat pazartesi günden itibaren de tüm reel sektörümüz bu kredilerden faydalanmak için bütün bankalara başvuru yapabileceklerdir. Bunun yanında biliyorsunuz ki e, reel sektörümüzün daha önce kullanmış olduğu üç bin iki yüz elli işletmemize vermiş olduğumuz bir milyar yüz elli milyon Türk liralık krediler mevcuttu. Bu bir milyar yüz elli milyon Türk liralık kredilerin yedi yüz elli milyon Türk lirasının geri ödemesi Ekim iki bin yirmi bir yılından itibaren gerçekleşeceğinden bu konuda herhangi bir işlem yapma ihtiyacı hissetmemiş bulunmaktayız. Ancak bunun yanında dört yüz milyonluk kısmı olan, e, bölümünün Ödemeleri Kasım ayından itibaren başlamış bulunmaktadır. Bu konuda da eğer sıkıntıya düşen herhangi bir e, esnafımız varsa bu taksitlerini ödemek için bankalarına müracaat edebileceklerdir. Bunların ötelenmesi için de gerekli yardım bankalar tarafından kendilerine sağlanacaktır. Yalnız dün Ana Muhalefet Partisi Başkanı'nın yapmış olduğu açıklama gerçekleri yansıtmamaktadır. Çünkü kredi garanti fonundan faiz destekli olarak kullandıran kredilerini, taksitlerini ödemekte zorlanan işletmelerin kredilerinin yüksek faizle yapılandırılması diye bir şey asla söz konusu değildir. Bu kapsamdaki kredi taksitlerini ödemekte zorlanan işletmelerin kredileri mevcut kredi faizleriyle, yani almış oldukları dönemdeki kredi faizleriyle yapılandırılacaktır. Bunun altını önemli bir şekilde çizmek istiyorum. Çünkü bu çok yanlış bir şekilde kamuoyuyla paylaşmaktan paylaşılmıştır. Bunun için herhangi bir, az önce de ifade ettim ki bu arkadaşlarımızın da rakam sayısının çok olmadığı dün Bankalar Birliği tarafından ifade edilmiştir ama bu dönemde, bu Covid on dokuz salgını ve kapanma döneminde eğer böyle bir olay hasıl olmuşsa kendi bankalarına müracaat ederek bu konuda e, gerekli yapılandırma kendilerine yapılacaktır. Bu borçların yeniden yapılandırılması konusunda diğer vatandaşlarımız için veyahut normal vatandaşlar, yani diğer kredi kullanan başka vatandaşlarımız için de pul vergisi, ipotek veyahut ipotek devri bedelsiz olarak bankalarımız tarafından yapılacaktır. Eğer kendi kredilerinde erken kapatma komisyonu varsa, ki bu sözleşmelerde yer almaktadır, ortalamada yüzde iki ile yüzde beş arasında devletimizin bunun üzerinden aldığı bir harç vardır. Tabii yoksa sorun yoktur, alınmayacaktır demektir ama kendi sözleşmelerinde rakam ne olursa olsun erken kapatma komisyonu olarak, masrafı olarak bu komisyon devletimiz tarafından binde beşe indirilmiştir. Bunun yanında yine dün yapılan bir açıklamada maliyenin faiz oranı düşükken borçlanmadığını, şimdi faiz oranı yükselince borçlanmaya gitmesinin söylenmesinin de gerçekle hiçbir alakası olmadığını ifade etmek istiyorum. Çünkü yerel bankalarımız sabit faizle uzun süre borç vermeye yanaşmamaktadır.
Bizim de beş yüz milyonluk, evet doğrudur, bir borçlanma ihtiyacımız vardır ama bu beş yüz milyonu da gidip hemen alıp bu ödemeleri yapacağız diye bir şey yok. Maliyede eksik kalan limitlerin tamamlanması için bu rakam kullanılacaktır. Dolayısıyla bu konuda da hiç kimsenin herhangi bir endişesi olmamasını da buradan ifade etmek isterim. Maliyemiz de mevcut şartlarda sabit faizle uzun vadeli borçlanmasının içinde bizler gerekli adımları atacağımızı ifade edebilirim. Tabii bu borçlanma devletin yapacağı borçlanma olduğu için reel sektörümüze buradan e, bir çağrıda daha bulunmak istiyorum. Bizler bin kişi olarak tanımladığımız ve yüz milyon Türk lirası kredi tutarındaki e, vereceğimiz küçük esnafı rahatlatmak kredisi adına kullandıracağımız bu kredimiz ve bunun akabine ilk kez uygulayacağımız yirmi milyon Türk liralık kira kredi desteğimizin yanında ihtiyaç olması halinde hepimiz de çok iyi biliyorsunuz, Anavatan Türkiye Cumhuriyeti ile iki bin yirmi bir Mali İşbirliği Protokolümüz henüz imzalanmamış bulunmaktadır ama bu protokol imzalanırken de Covid on dokuz paketine destek olarak bu kredilerin de ihtiyaç olması durumunda tarafımızdan artırılacağının da garantisini bugünden bildirmek istiyorum. Bunun yanında mevcut borç kullanan vatandaşlarımızın, kredi garanti fonu destekli borç kullanan arkadaşlarımızın da sıkıntıya düşmesi halinde mevcut borçlarının yüzde yirmisini aşmayacak şekilde onların da tekrardan kullanabilmesi adına çalışmalarımız sürmektedir. Ancak bu konudaki en son kararı e, sizlerin de takdir edeceği gibi iki bin yirmi bir mali protokol imzalandıktan sonra netleşeceğinden şimdi bu konularda çok da ayrıntılı bilgi vermek istemiyorum. Fakat şunu net söylüyorum, yüz milyon Türk liralık kaynağın bir o kadarının da artırılabilmesi için gerekli çalışmalar tarafımızdan yapılmaktadır. Bu konuda reel sektörün bize olan güveninin sarsılmaması için de biz her türlü imkanı seferber edeceğiz. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Sayın Başbakan, bir soru sormak istiyorum.
Tabii ki.
Ee, basında yer alan haberlerde işte kamu maliyesinde çalışanların maaşlarından kesinti yapılabileceği e, konuşuldu. E, böyle bir çalışma var mı? Maaşlardan kesinti yapılacak mı?
Şimdi bugünkü Bakanlar Kurulu toplantımızda toplanabilecek rakamların ne olduğu konusunda Maliye Bakanımız ayrıntılı bir bilgi aktarmıştır. Şu an itibariyle öyle bir şey söylemem mümkün değildir. Ancak gelirlerimizin yeteri derecede yüksek olmaması durumunda bir takım düzenlemeler olabileceğini ifade edebilirim. Ama şimdiden net bir şey söylemem mümkün değil. Önümüzdeki haftadan sonra bu konuda maliyede birikecek olan rakama bağlı olarak daha detaylı bir açıklama yapacağımızı ifade edebilirim.
Amacımızın böyle bir kesintiye gitmeden gerekli kaynağı toplamak olduğuna inanıyoruz ama toplayamazsak bunu düşünüyoruz. Ben teşekkür ediyorum.